Oh, listen to you. No.
Oh boy, Allah düşüyordum. En sevdiğim şey kapıyı açıp şunları görmek. Bana şunu ver, Bilge'nin canını al. First show the box I was going to say, oh my god, and you wanna do YouTube, huh? <laughs> Şöyle bize dörtlü burp cloth gelmiş. Burp cloth? Şey, burp cloth nedir mom? Yes. You put it there.
Oh, baby, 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 baby.
Oh boy.
<laughs>
Boynuna koyuyorsun. Oh boy, you should see my face now. Boynuna koyuyor, em, omzuna koyuyorsun. Bebeğin oraya kusuyor. Yes. Kim gönderdi bilmiyoruz ama çok... Okay. Bir takipçim olduğunu tahmin ediyorum. Kim olduğunu bilmediğim birisi bize bunları göndermiş. İnanılmaz tatlılar. Bunu omzunuza koyuyorsunuz. Bebeğiniz üstüne kusuyor, tükürüyor. Her neyse. Aa, diaper diye göstermiş ama diaper değil bu. Ben bunu omzumda kullanacağım. Çok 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 teşekkür ederim. Her kim ise bunu gönderen. Öpüyorum eminim. Çok mutlu. Havanın güzelliği. Bugün hafif bir esinti var böyle. Sıfır bulut. Burası benim yaşadığım sokak. Gençler, nasılsınız? Ben iyiyim. Şu an dışarıdayım. Ee, kayınvalidem ve ben işlerimiz vardı. Bankaya gittim, para çektim. C V S'e gittim. MoneyGram diye bir şey var. Bilmiyorum kullananınız, edeniniz var mı? Oradan anneme biraz para gönderdim. Hayırlı evladımdır. Bayram geliyor. Ee, şimdi kayınvalidem bankaya gitti. Para çekmesi lazım. Sonra derken geliyor. Sonra e, biraz o kahve istiyordu. Kahve almaya gideceğiz. Yani kahve, hani evde yapıp içmek için filtre kahve almaya gideceğiz. Sonra ben Vileda ucu bakacağım. Büyük bir Vileda ucu almaya karar verdim. İstediğimi bulabilirsem öyle alacağım. Olmazsa o kova sistemini alacağım. Sonra bakalım günün ilerleyen saatleri bize neler gösterecek. Arkada kayınvalidemin dağınıklığını görüyorsunuz. Asla benim değil.
What you doing now?
I'm just showing around.
Oh my God, through those dirty windows, all they're gonna see is the dirt.
And whose fault is that? Whose fault is that?
You could tell me, at least I could have washed them for you.
<laughs> God forbid if you watch it in real. <laughs> What for the video? Oh, I have to translate this.
My, what do you call it? My, my car is, I don't care, translate.
I am translating this, Juanita. Okay.
My car is, uh, you know, if I, I had all that junk in there.
It's filthy. Your car is filthy.
My truck is filthy, yes, I know.
Always, yes. Okay. <laughs> Aramızdaki diyaloğu <laughs> surata bak.
At least you, at least it drives, huh?
It does for sure. <laughs> Diyor ki ne yapıyorsun dedi. Dedim etrafı göstereyim. Hani siz seviyorsunuz ya dışarıyı görmeyi. Sonuçta normal günlük hayatta görmediğiniz yerler buralar. Burada yaşamıyorsunuz tabii ki. <laughs> Dedim dışarıyı göstereyim. Ay bu pis pencerelerden mi dedi. Dedim bu pencerelerin pis olması kimin suçu? <laughs> Acaba benim suçum mu?
Arabanı bok götürüyor dedim. Dedi en azından yıkardım. Yıkamaktan kastı da şu fıs fısı yapıp bunları çevirmek. Pencereler hala bok götürüyor.
You better hold on, 'cause I'm going over these bumps.
<laughs> Şu aşağıda bumplar var ya, onların üstünden geçerken araba zıplıyor. Dedim yavaş git, karnım ağrıyor. Şimdi diyor sen iyi tutunsan iyi edersin, senin yüzünden zıplatacağım diyor. Bana düşmanlığından. Böyle Allah'ım bok götürüyor harbi arabayı. Mom, you gotta watch this. <laughs> I wanna see that face.
That face.
<laughs> Nasıl zıplıyor görüyor musunuz?
Mm.
Oh boy, it's your granddaughter.
I know.
Senin torunun.
I know.
Senin torunun, tatlı torunun. Şimdi biz şuradan Food for Less'ten azıcık alışveriş yapacağız.
She, what do you call it?
What do you call it, my dear?
She's going to be uh, mean, just like me.
Benim gibi kaba olacak diyor. Allah'ım. Kendimi şurada bir silah alıp vursam daha iyi. <laughs> And I said I'd rather have a gun and shot myself. <laughs> Allah.
Oh,
Dışı sizi içi beni. Yes mom, I love you too.
I tell you.
You're telling me. Oh,
Yeah, yeah, yeah. Mm-hmm. Sure you love me.
Don't I though. Don't I? Eminim beni seviyorsundur diyor. Neyse tamam, bize bu kadar çene yeter. Seviyor musunuz böyle? Ben olsam yani ilgimi çekerdi dışarıları görmek. Hoş, burada gördüğünüz ilginç bir şey yok şu an itibariyle ama günlük hayat. Al sana doğal, güzel günlük hayat.
Yeah.
Günlük Amerikalılar ya da e, Meksikalılar.
It's a handicap spot. I can't get in there.
<laughs> Şansımıza.
Oh, I can get in here.
Geldim bakmaya, ne alsam bilemiyorum ya. Bak şu var mesela. Altı buçuk dolar. Bence birincisi çok pahalı. Çünkü istediğim kadar büyük değil. Büyük görünüyor ama değil. Şu Swiffer'lar var. Nefret ediyorum Swiffer'dan. Çünkü buradan çıkıp duruyor sürekli o zımbırtı bezi. Gerçi bizdeki küçüğü belki büyüğünde çıkmıyordur ama Swiffer istemiyorum. Şunu mu alsam? Bu da çok mu aşırı büyük? Sıkar mı benim Viledam bunu? sekiz dolar. Parası bir şey değil. Böyle tok tok olması da güzel. Ama sıkılır mı? Sıkılır herhalde ya. Allah'ım çok zor karar vermek. Çok zor. Evet, galiba onu alacağım. Yes. Kendime şu toz bezini de aldım. Çok toz alırmışım gibi. <laughs> Bunu ıslak mı kullanacağız, kuru mu kullanacağız? Biri söyleyebilir mi bana? Bir de şu zımbırtıyı aldım. Hem de saplısından. Tek başına ucuzsa dokuz ya da sekiz dolardı. Sap ile beraber bir dolar fazlaydı. Dedim belki bendeki sapa uymaz. Ne olur ne olmaz. Bir daha buralara gelmeyip aldım. Oo, temizlik var bugün. Onun dışında Allah'ım öldüğüm çıldırdığım şu ice cream'i, um, dondurmayı buldum. Üçü on dolarmış. Şimdi ben üç tane almaz mıyım? Ama üçünü de aynı mı alsam, değişik değişik mi alsam bilemedim. Yes, üç tane alacağım. Yes, yes. Oh, strawberries de var. Allah'ım harika. Şu sweet cream caramel olan muhteşem arkadaşlar ya. Alın aldırın yani. Bunun ne olduğunu bilen var mı? Her neyse, ben bilmiyorum ne olduğunu. Kayınvalidem diyor ki bunlar cactus pear'miş. Pear. Yani kaktüs e, armutu. Sanırım cactus pear. Ve şu an biz dört dördüncü koy.
That's it.
Dört tane aldık.
Four for a dollar.
Ha? Four for a dollar.
They're four for a dollar.
Dört tanesi bir dolarmış. Güzel fiyat.
Görüyorsunuz. Evet, meyve de yiyoruz. Elma da aldım ben. Kavunumuz da var. <laughs> Ya daha ne yiyeyim sağlıklı ya. Daha ne yiyeyim ben ya. Biz acıktık. Panda Express'e geldik. Yaşasın. Gençler. Uf, korkunç yorgunum ya. Bugün ah, bayağı bir dışarıya alışveriş falan yaptık. Sonra eve geldik. Um, ne yaptık eve gelince? Size e, bir alışverişin videosunu çektim. Sonra bizim odayı toplamaya başladım. Bizim yatak odasında daha önce de söylemiştim. Benim arkamdaki benim closet dedikleri şey, yani benim dolabım. Bizim yatak odasındakini de Charlie kullanıyor <laughs> fakat bok götürüyordu. Charlie'nin bir huyu var. Her şeyi ama her şeyi oradan oraya atmak. Ve mesela diyelim ki bir kıyafet var, bir daha giymeyeceğine karar verdi. Kaldırır atarsın değil mi? Ya da kaldırırsın, birine verirsin. Dolaba geri koy. Ama at, fırlat. Her neyse onları ayırdım. Giydiklerini giymediklerini, ona küçük gelen şeyler vardı. Eskiden giydiği, acaba neden küçük geliyorlar? Onları ayırdım falan filan. Ay ayaklarım koptu bugün, şu an tabanlarım nasıl ağrıyor? <laughs> Tabanlarım ağrıyor. Öyle. Onun dışında yorgunum. Panda Express yedik biz kayınvalidemle. O yüzden hiç aç değilim. Charlie geldi işten. Beni sinir etti. Saçlarımın beyazlığına bakın ya. Boyayıp boyamamakta hala kararsızım. Yani boyayacağım galiba da ne zaman bilmiyorum. Üşeniyorum bir yandan da. Bir yandan da biraz kararsızım. Yani bir aklım diyor bu kadar boyamadım, boyama. Bir aklım diyor boya gitsin. O Melisa'yı izliyorsanız bilirsiniz. Ee, oje falan sürüyor. Geçen, hatta belki geçen gün sürecektim oje. Yani kimse bana sürme demiyor. İstesem sürerim ama ne bileyim. Mesela ben hamile olduğumu öğrendiğim günden beri hiç tenime parfüm sıkmadım. Hep kıyafetlerin üstüne sıkıyorum. Ki eskiden boynuma falan sıkardım. Ee, çok aşırı dikkatli değilim her konuda. Yani makyaj yapıyorum falan biliyorsunuz ama elimden geldiğince biraz kaçınmaya çalışıyorum. Ee, yani aslında çocuklarımıza muhtemelen verebilecek en büyük zararı bu elimizdeki telefonlar, bilgisayarlar, laptoplar, tabletler veriyor. Ama onun dışında yani ona çok dikkat etmiyorum. Telefon sürekli elimde ne yazık ki. Um, onun dışında elimden gelince dikkatli olmaya çalışıyorum. Dünkü videolarıma gösterdiğiniz ilgiden ötürü tabii ki çok teşekkür ederim. Her zamanki gibi. Um, bugünkünü biraz daha hani yine evde konuşma kısmı yaparım sonunda diye düşündüm sevenleriniz için. Ama biraz da dışarı çıkmışken böyle azıcık da olsa bir şeyler göstermeye çalıştım. Umarım hoşunuza gider. Um, şey istiyorum sizden. Hani mesela konuştuğum zaman böyle hakkında konuşmamı istediğiniz bir şey varsa atıyorum işte mesela birisi söylemişti ki ona cevap vereceğim şimdi. Senin hayatında yer eden, senin için yeri olan şarkılardan bahsetmiş. Böyle hayatımda yeri özel bir sürü şarkı var. Tabii ki hepsini yüzlercesini saymayacağım şimdi ama böyle birkaç şarkıdan bahsetmek istiyorum. Size içinizde bildikleriniz olabilir, bilmedikleriniz olabilir. Belki sizin için de bir anısı vardır o şarkının ya da ilk defa benim aracılığımı duyar gider dinlersiniz, bayılırsınız. Ee, onun dışında birisi sormuş saçlarımın ne renk olduğunu. Pardon, onu söyleyeyim önce. Benim saçlarım şu an bir rengi yok. Yani şu gördüğünüz renk En son Türkiye'deyken saçlarımı boyattım. Şubat'ta en son saçlarım boyandı benim. Yok bir dakika, geldikten sonra boyadım mı saçımı? Türkiye'de şu saç boyamadım galiba. Hatırlayanınız var mı? Hatırladığım kadarıyla boyamıyorum. Boyamadım Türkiye'den sonra. Um, akmış kızıl. Gördüğünüz gibi dipler <laughs> dört parmak dip. Um, yani hamile olduğumu öğrendiğimden beri boyatmadım. Ve um, akmış kızıl. Belli yani şu an, he, şu anki şu renginden şikayetçi değilim ben. Bayılmıyorum. Harika bir renk olduğunu düşünmüyorum ama eh fena da değil. Ama tabii dipleri kötü, bayağı kötü. Um, böyle. Ne diyordum? Heh, bahsetmemi istediğiniz konular varsa e, onlardan hani her, yani her videoda hani böyle biraz biraz değinmeye çalışabilirim. Çok fazla Amerika'ya nasıl geldin, Amerika'ya nasıl gidilir sorularına girmek istemiyorum artık. Çünkü bu konuyla ilgili o kadar çok konuştum ki kendimi artık danışmanlık şirketi gibi hissetmeye başladım. Ama onun dışında ve din ve siyaset konularına da hiç girmek istemiyorum. Çok girdim bugüne kadar. Çok bu konularda korkutucu konuştum ama hep bu dilimin ucu yandı. İnsanlar cevaplarını kaldıramayacakları, hazmedemeyecekleri sorular sormaya bayılıyorlar. Bu çok başıma geldi ve her cevap verdiğimde pişman oldum. Yani hatta sordum, ulan dedim bu cevap madem hoşuna gitmeyecekti ne diye soruyorsun? Yani bazı şeylerin tek bir cevabı yok. Sizin için tek bir cevap olabilir ama dünyada genel geçer tek bir cevap yok. O yüzden um, yani bir insanın her ne olursa olsun konu fikrini soruyorsak, e, cevabını, fikrini soruyorsak, hani insanlar sizi sormadan fikirlerini ortaya atarlar, siz ki alınırsınız, bozulursunuz, o ayrı bir şey. Buna bile alınmamalı, bozulmamalı ama o apayrı. Ama yani kendiniz hususi gidip soruyorsanız ve insan aldığınız cevap hoşunuza gitmiyorsa o soruyu sormamakta fayda var. O yüzden çok böyle aşırı tartışmaya açık konulara girmek istemiyorum. Korkum olduğundan değil, bıktığımdan yani biliyorsunuz bu konularda korkum olmadığını artık herhalde. Um, ama bıktım. O yüzden istemiyorum onları. Ama onun dışında böyle hani günlük hayatla ilgili falan ya da ne bileyim böyle damar sorularınız varsa damar. Yani işte mesela <laughs> damar nedir ya? Ay tam bir kraliçeyim. Bildiğiniz kraliçe. Okey, şarkı. Ee, o kadar çok var ki çok sevdiğim, yeri benim için ayrı olan şarkılar. Benim, yani muhtemelen sizin için öyledir. Bazı şarkılar var ki bana direkt belli insanları anımsatıyor. Mesela benim Özgür diye bir arkadaşım var. İbo neyse benim için. Başladım yine. Nezer. <laughs> İbo neyse benim için. Özgür de o. Çok severim. Bu videoları izlemiyor tabii ki eşek. Ama um, yine de çok seviyorum kendisini. Hatta beni çok troller Instagram'da falan. <laughs> Gerizekalı. Gelir ki de beni troller. <laughs> Özgür Sakarya. Özgür Sakarya. Her neyse. E, sonra da trolledikten sonra takipçilerimle ağız dalaşına giriyor. Aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık, bir şey diyemiyorum ben de. Her neyse.
Um, onun benim, Özgür'ün benim hayatımdaki yeri çok ayrı zaten. Çok severim yani kendi kardeşimden ayırt etmiyorum. O kadar severim. Ama bir yandan da benim hayatımda gördüğüm en güzel müzik zevkine sahip insanlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Öyle iki tane insan tanıdım ben. Biri Onur diye bir arkadaşımdı. Ondan çok güzel şarkılar öğrendim ve böyle çok müzik zevkimin gelişmesinde faydası oldu diyebilirim. Çok güzel bir zevki vardı. Bir de Özgür. Mesela Kumdan Kaleler grubunu bilirsiniz. Bilmeyenleriniz varsa Kumdan Kaleler diye bir grup var. Ve onların çok sevdiğim iki tane şarkısı var. Zaten muhtemelen en bilindik şarkıları Sana Dair. Aslında unutmasam keşke bu videonun altına YouTube'dan böyle bulup dinleyebileceğiniz linkleri versem de siz o şarkıları gidip dinleseniz. Kumdan Kaleler'in Sana Dair şarkısını çok severim ve hep dinlediğimde Özgür hatırlatır bana. Çünkü Özgür'dü bana ilk defa dinleten o şarkıyı. Böyle üniversite yıllarımızı hatırlıyorum. Çok güzel, çok güzel bir şarkı. Bir de Kumdan Kaleler'in Evde Yoklar isimli şarkısı. Hatta sanırım Sana Dair'den biraz daha çok seviyorum onu. Onun dışında eh, Ezginin Günlüğü'nün Aşk Yüzünden şarkısının benim için yeri çok ayrıdır. Ee, gene o dönemden beri takip edenleriniz varsa benim Türkiye'de bir ilişkim bittik vardı biliyorsunuz. Beni üzen ve bittikten sonra bir dönem e, kendimi iyi hissetmediğim o şarkıyı çok dinlemiştim. Aşk Yüzünden o zamanlar çok dinliyordum. Onun dışında Kargo'nun bütün şarkıları benim için çok güzel. Kargo grubu benim hayatımda yeri apayrı bir grup. Yani özellikle doksan altı işte Yarına Ne Kaldı albümünden Sen Bir Meleksin albümüne kadar olan dönem, Sen Bir Meleksin ve Yarına Ne Kaldı dahil. Çok yani Sevmek Zor, Yarına Ne Kaldı, Yalnızlık Mevsimi, Sen Bir Meleksin, bunların hepsi bomba albümler cidden bence. Um, onun dışında böyle yeri olan mesela çok var ya. Yani ufak tefek böyle benim hayatımda yeri olan, dokunuşu olan şarkı çok. Şimdi böyle tek tek şey yapınca aklıma gelmiyor. Mesela yabancılardan söyleyeyim. Ee, Onur dediğim arkadaşımdan öğrendiğim şarkılardan bir tanesi. Pain of Salvation diye bir grup var. Onların Second Love diye bir şarkısı vardı. Ay Bilge, unutma bunları koy videonun altına. Joan Baez var. Diamonds and Rust. Onun, onun yeri çok ayrı benim için. Um, Leonard Cohen var. Um, oh, neydi o şarkının adı? What can I tell you, my brother, my killer? Neydi o şarkının adı? What can I possibly say? Aa, şarkının. Famous Blue Raincoat isimli şarkısı. Ay aşığım o şarkı. Böyle çok karanlık bir şarkıdır ama onun yeri çok ayrı benim için. Çok. Çok şimdi böyle söylemek aklıma gelmiyor. Um, Horsepower vardı. O, kaçtı? sixteen Horsepower sanırım. Pour 'Em Out isimli şarkıları.
Böyle hep um, bana güzel güzel şeyler anımsatan şarkılar. Bazen güzellik, bazen güzel, bazen böyle karamsar günleri hatırlatan şarkılar. Mesela çok alakasız insanlar alakasız şarkılarını sevebiliyorum. Yani beni biliyorsunuz. Gençliğimden, çocukluğumdan beri rock ve metal ağırlıklı dinliyorum. Ve geçmişte bu konuda çok katıydım işte ben metalciyim asla şunu dinlemem falan gibi böyle bir metalci gerizekalılığı vardır. Gençliğimde gazıyla ateşiyle o gerizekalılığa sahiptim. Artık değilim. Ee, mesela bu ağırlıkta müzik dinlememe rağmen çok sevdiğim ve rock'la metalle alakası olmayan şarkılar var. Belki güleceksiniz. Bu arada ben Tarkan'ı çok severim. Tarkan'ı apayrı seviyorum yani. Ee, müziğin yani her şarkısına aşığım diyemem tabii ki ama çok sevdiğim şarkılar var. Örneğin Biz Nereye, Kış Güneşi gibi. Fakat onun dışında adamı seviyorum. İnsan olarak seviyorum Tarkan'ı. Yani duruşunu falan çok beğeniyorum. Her neyse, Tarkan'la Bülent Ersoy'un bir şarkısı var. Bir ben bir Allah biliyor diye. Aşığım. Bence inanılmaz güzel bir şarkı. Her duyduğumda tüylerim diken diken oluyor. Bunun sebeplerinden bir tanesi şey olabilir. Tam ben Türkiye'ye dönmeden, Türkiye, Amerika'ya taşınmadan önce bahsederken duygulanıyorum. <laughs> Ah neyse. Ailesinden bahsederken kafayı yiyen bir insan var karşınızda. Her neyse, hikayesini anlatmayacağım çünkü ağlayacağım eğer anlatırsam. Geldim. <laughs> Arada öyle sapıtabiliyorum ben. Her neyse. Ay göz altlarım akmış mı? Her neyse. <clears throat> Ne diyordum? Ee, öyle onun yeri ayrı benim için. Ya çok severek dinlediğim geçmişte gruplar oldu. Mesela Refleks falan. Ay o kadar çok var ki. Ben bu videonun altına üşenmezsem, unutmazsam bir playlist yapayım. Eminim içlerinde sevdikleriniz vardır, sevmedikleriniz vardır, bildikleriniz vardır, bilmedikleriniz vardır. Onları bazı şarkılarını koyarım. Eğer içinizden merak edenler varsa oradan dinleyebilirsiniz, fikir belirtebilirsiniz. Onun dışında, <clears throat> onun dışında um, Rotting Christ benim hayatımın grubu. Hayatımda benim yeri çok ayrı olan bir grup. Onların her şarkısı benim bebeğim. Bu arada su içmem lazım. <clears throat> Um, Rotting Christ'ın en çok sevdiğim şarkılarından oluşan böyle minik bir playlist gibi bir şey yapıp koyabilirim. Um, aklıma gelenler bunlar açıkçası şu an. doksanlar popu ve pop rock'ını çok seviyorum. O dönemde büyüdüm diye sanırım. Um, sevdiğim, severek dinlediğim bir sürü grup. Ya o kadar çok ki şu an cidden de böyle çok çok deyip duruyorum ama cidden çok. Um, <clears throat> öyle. Bu kadar galiba bugünlük ya. Şu an, <laughs> şu an aklıma başka bir şey gelmiyor. Konuşmak istediğim. Çok yorgunum. Um, dondurma aldım bir sürü şimdi. Aa bu arada şey, Revenge çok baymaya başlamıştı ama birinci sezonun son bölümü güzeldi. Ve ikinci sezon itibariyle biraz daha, yani sonunda bir, bir sezon tuttu dizinin beni sarması. Ama ikinci sezon itibariyle Biraz daha um, izlenebilir olmaya başladı benim için. Gene çok bayılmıyorum ama izliyorum. Um, Hello Kitty geri döndü. <laughs> Vloglarına <clears throat> doğurdu kızını geldi, geri döndü. Ümit ediyorum yani dün iki tane vlog yayınladı. Yıldırım hızıyla tıkladım. Yıldırım hızıyla. Çok sevinç, sevindim. Um, beni Instagram'da takip etmeye başlamış. Kendim böyle bir huu dedim, şımardım. Bundan sonra Instagram postlarımı hem Türkçe hem İngilizce yapmaya çalışacağım. Çünkü um, onun dışında da benim iş yerinden falan filan sanat dünyasından <laughs> takip edenlerim var yabancı. O yüzden um, onlara da hitap etmek istiyorum. Dünya starı olmak istiyorum. <clears throat> Böyle ay çok sıkıcıyım. <laughs> Bayıcıyım ve şımardım. Ve duygusal böyle aptallaşmış, aptal bir ruh halindeyim. Ben gideyim. Ay bu arada, hey bu arada dün den beri mi? Dün müydü? Ondan önceki gün? Yok dün sanırım. Bayağı bir hareketlenme hissettim karnımda. Yani artık gaz mı bizim kız mı bir bilebilsem. Hani ay bir şey okuyordum bu bana gönderilen kitapta. Oha, böyle çok ilerleyen aylarda bebeğin ayağı kapur, ka-, kaburgaya takılabiliyormuş. Yuh! Yani kaburgalarını zaten tekmelediğini duymuştum. Bir insan nasıl dayanır ona? Ama böyle bazen kaburganın arasında kalabiliyormuş sıkışıp ayağı. İşte hareket edin, şunu yapın, bunu yapın. Bu da olmazsa yani nasıl olmayabiliyor bazen, işe yaramayabiliyor falan diyor. Nasıl yani kaburganızda bir ayakla yaşanır mı ya? İnsan kafayı yer. Yani ben ne zaman um, çocuğun hareketini hissetmek istiyorum desem son aylarda çok acılı olabiliyor diyor insanlar. Korkuyorum açıkçası. Ama artık biraz yani böyle hani artık kesin olarak yok yok bu bizim kız kesinlikle e, gaz falan değildir diye hissetmek istiyorum. <laughs> Artık istiyorum yani analık içgüdüsü, ana ihtiyacım var. <sighs> Böyle. Okey. Gidiyorum. Ha, dünkü makyajımı beğenmiştiniz. Teşekkür ederim. Bence dünkü makyajı bu kadar beğenmenizin sebebi çok uzun zamandır bu suratı görmeniz. Makyajsız surat görmeniz. Makyajlı görünce böyle bir insanlar wow falan oldu ama sadece mak yani makyaj, ya makyajım da çirkin değil. <laughs> Yani biliyoruz ki yapıyoruz ama o kadar harika bir makyaj da değildi bence. Ama beğendiğiniz için çok çok da hoş. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Ve sanırım bir gün um, yine böyle bir sohbet esnasında yapacağım makyajı da. Yani görürsünüz, aman <laughs> aman aman bir şey yapmadım zaten. Um, yarın kayınvalidem hala burada, ben istedim bize kalmasını, günlerdir bize kalıyor. Ben istedim kadını, ısrar ettim kal diye. Yarın hastaneye gideceğiz beraber. Um, hastane değil ya, klinik, benim health education'ım var. Ne yapacağız ne edeceğiz bilmiyorum ama yarın oraya gideceğim. Bir yarım saatlik bir randevu. Asıl olayın büyüğü Perşembe günü, çok heyecanlıyım. Ultrasonumuz var. İnşallah yavrumu göreceğim. Bu kadar gideceğim deyip gidemedim bir türlü. Şu an gidiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sabah mesajlarınızı, yorumlarınızı okumak için heyecanlanıyorum. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.